Evet, şimdi bir de sistemde şeye bakalım. Neye bakalım? E, Selçuk Ecza, Koza, Eczacıbaşı İlaç, Sasa, Doğan Holding, Parsan, Yeşil. Bu hisselere şöyle bir bakalım. Hatta yukarıya da alalım. Sol taraftaki sistem bir dediğimiz bizim farklı e, kullandığımız bir metot var. Burada düşüş nereye kadar olur? Tepki nereye kadar olur? Düzeltme nereye kadar olur? Nereden itibaren hızlanır? Sorusunun cevabı burada. Şimdilik o detaya girmeyelim. Sistemi açalım. Yapmış olduğumuz sisteme. Gelelim buraya. Şimdi Koza. Ne dedik? Hepimiz ticaret yaparız. Paramızı bu tür e, borsalara, emtialara, varlıklara yatırırız. Ya da bunları hedge ederiz. Yani alır, satarız. Hepimizin sorduğu soru da şudur. Nereden alalım? Yüksekten mi alıyoruz, tepeden mi alıyoruz? Bir de e, aldığımız şey ya düşüş trendindeyse, değil mi? Bunu bilmek isteriz. İşte buradaki sistemde seanslık bunu veriyor. Videonun sonunda şöyle bir şey ekleyeyim. V I O P'la ilgili bir e, bugün çekmiş olduğum videoyu ekleyeyim. Bu sistemi çözmeniz açısından da, endeksin yönü açısından da size bir detay verecektir. Gelelim şimdi bu kısmı incelemeye. Burası bütün sorularımızın cevabını gideren bir sistem. Nedir bu? Bakın, kurumlar ya da robotlar ya da kişiler kim olursa olsun. DAX'ta da, Dow'da da, Brent'te de, altında da, gümüşte de, hisselerde de, endekslerde de, V I O P'ta da herkes bütün olay çizginin altında satarlar, üzerinde alırlar. Yapı budur. Bu bize yönü söyler. Eğer ki bir hisse ya da emtia adına ne koyarsanız koyun. Çizginin üzerine çıkarsa bunu alırlar. Bakın burada olduğu gibi, burada olduğu gibi, bakın şurada olduğu gibi. Ama altına inerse de satarlar. Burada, burada, burada. Şimdi bazen de yatayda düzeltme yaparlar. Bu şu demektir. Fiyat çizginin altında ise, bakın burası önemli. Çizginin altında ise her yükseliş tepkidir. Ama çizginin üzerinde ise o zaman da her düşüş alım fırsatı. Düşse de alsak deriz. Buna göre de trade ederiz. Yani eğer ki yapı yukarı yönlüyse aynı periyotta geliriz, açarız kendimize. Aynı deriz bu yukarıda çizginin üstünde ana yön yukarı gidiyor bu. altmış dakikalık, on beş dakikalık ya icabında beş dakikalık bir trend açarız, e, periyot açarız. Yine burada bu sistemi kullanaraktan alır satarız. altmış dakikalığa geldik mesela. on beş doksan ikide almışlar bunu. Fiyat yirmi kırk sekiz olmuş. Ya da ben her hareketin peşindeyim dersen buyur on beş dakika. Bu sana trade de ettirir. Buradan aldırır, buradan sattırır. Buradan sattığını buradan aldırır. Bakın daha önce de buradan aldırmış.
Bir alsat yapmışlar, tekrar yukarı. Periyotu küçülttükçe alsat oranları daha da artar. Bu her harekete duyarlıdır. Daha çok alsat yaparsın ama her hareketin peşinde olursun. Yani topuktan alır saç telinden satmak istersen buyur beş dakika. Bak ne yaptı? Çizginin üzerinde yapı yukarı, altında aşağıya. Bazen işte periyotu küçülttükçe her hareketi okuduğu için her hareketi grafiğe döker. Yani bolca sana alsat yaptırır. Bazılarını aldığın fiyattan kapattırır. Çünkü burada robotlar yön değiştirir, bunu okur sistem. Ve sen de onlarla beraber satarsın. Burada belki para kazanmazsın ama ondan sonra kazanırsın. Bak burada da çizginin üzerine hızlıca yukarı almışlar, satmışlar, bir de almışlar yukarı. Yok ben o kadar alsata girmek istemiyorum dersen altmış dakika. O zaman buradan alır, buradan satarsın. Yani buradaki sistem periyotunu ne yaparsanız yapın size yönü söyler. Bu yön üzerinde yukarı ya da aşağıya yönlü pozisyon kovalamanızı söyler. Ne yapmamız lazımdı? Ana yönü bulmamız lazımdı. Ana yön neresi? Çizginin üzeri. Çok güzel. İyi de bu tür hisselerde ben dönüşü, buradaki dönüşü nasıl yakalarım dersen tek bir yolum var. İşte beş dakika, sekiz dakika, on dakikalık minör periyotları seçersen burada aynı şurada yaptığın gibi satarsın. Belki de bu dönüşe denk gelir. Sen de en tepeden satmış olursun. Çizginin üzerine çıkarsa da pozisyonunu sürdürürsün. Bu şekilde de hedge edersin. Şimdi e, neye baktık? Koza'ya baktık. Selçuk Ecza'ya bir bakalım. Önce seanslık majör göstergemizi bir açalım. Majör gösterge bize ne diyor? Burada çizginin altında diyor. Çizginin altındayken hisse ne oluyor? Yükselemiyor. Ya yatayda kalır ya da düşer. Bize bunu söyler. Ama çizginin üzerinde ise ya yatayda kalır ya da çok sert yukarı gider. Ona göre de biz bunu trade ederiz. Örneğin yine Selçuk Ecza'da ne bileyim on beş dakikalığı açtık. Bakın görüyor musunuz? Çizgilerin altı ve üzerindeki yapılara bakın. Ya da ne bileyim altmış dakikalık açtık. Bakın gayet net değil mi? Buradan aldılar, buradan sattılar. Buradan aldılar, buradan sattılar. Her hareket çizginin altı ve üstüyle biter. Buna göre de trade ederiz. Şimdi başka bir örneğe bir bakalım. Evet, e, Selçuk Ecza'da seansa baktığımızda yönün, öncelikle onu söyleyeyim. Yön aşağıda. Çizginin üzerinde olmadığı sürece, çizginin üzerine atamadığı sürece ne diyoruz biz buna? Her yükseliş satım fırsatı. Ama çizginin üzerine çıkarsa da burada buradaki gibi düşse de alsak diyoruz değil mi? Yapı gayet net. Ee, Eczacıbaşı ilaça bir bakalım. Seanslıkta bakalım. Şimdi Eczacıbaşı ilaç şurada satı vermiş ama tam da çizgiye gelmiş. Bunu Sistemden bilgisayarınızı açıp anlık bakmanız lazım. Eğer ki çizginin üzerine çıkarsa yön yukarı demektir. Ama altında kaldığı sürece biliyoruz artık yön negatif. E bunu da fiyatlıyoruz. Gelelim altmış dakikalıktaki yöne bakalım neler yaptığına. Bakın çizginin altında satanlar çizginin üzerinde alıyorlar. Yapı net. Ya da daha da periyotu düşürdüğümüzde her hareketin içindeyim ben demektir bu. Ben yüzde biri bile arıyorum dersen buyurun on beş dakikalık ne yapar? Çizgini buradan satarsın, buradan yerine koyarsın. Ama her tepkiyi de görmüş olursun. Her hareketi okumuş olursun. Periyotu küçülttükçe daha çok alsat yaparsın. Ama önemli olan stratejin yönündür. Eğer yön çizginin altında ise full mala girmeyeceksin tepkilerde. Bunu yapman gereken yer ana gösterge seanslık çizginin üzerinde ise bu ne demek? Yön yukarı demektir. O zaman da trade'lerini yaparken de yüklü mala girersin ya da full girersin. Ama burası sattayken, ana yön sattayken on beş dakikalık al verirse bu oyuna burada gelmeyeceksin. Çünkü ne diyor sistem? Sattaysa her yükseliş satış fırsatıdır. E ona göre de bu oyunu kuralını oynaman lazım. Şimdi Sasa'ya bir gelelim. Ee, on beş dakikalık açık kalmış. Tamam, oraya geri döneriz. Şimdi Sasa'da yön böyle artık gidiyor. Uzaya doğru gidiyor. Nereye gidecek bu diyorsunuz değil mi? Uzaya mı gidecek? Ya da elinizde mal var. Bunu en uygun yerden satmak istiyorsunuz. Soruları böyle soralım şimdi. Biriktirelim, cevap verelim bunlara. Böyle bir yapıda en tepe noktadan hepiniz satmak istersiniz. Doğru mu? Evet. Ee, ama bir de soru şöyle olmalı. Bunu bir de buradan almak istersiniz değil mi? Bakalım mı rakama? on dokuz yetmiş dokuz. Hepiniz buradan da almak istersiniz. Burada satmak isteyen kişiler buradan da almak ister. Gayet net değil mi? Çünkü ana yön seanslıkta ne dedik? Çizginin üzerinde rally yapar. Altında da baskılar düşer. Şimdi on dokuz yetmişlerde ana yön yukarı gitmiş. Çizgi burada gelmiş, kalmış. Belli ki burada ciddi anlamda shortçuları sıkıştırıyorlar. Güzel ama hepimiz de biliyoruz ki bu kurala aykırı. Bu kadar marj olmaz. Ya bu çizgi buraya gidecek ya bu fiyat çizgiye gelecek. Çizginin buraya gitmesi için fiyatın yukarıda yatayda böyle kalması lazım günlerce. Ya da fiyatın aşağıya gelmesi lazım. Evet, bir bilinmezlik var değil mi? Hadi çözelim bu, bu formülü. O zaman yapmanız gereken nedir? Biraz önce on beş dakikalık açık kalmış. Ona göre yapalım. O zaman periyotu düşürmen lazım senin. Böyle minimize bir rakam kullanman lazım. Bu çizginin altında satarsın. Bak burada ne yapmış? on beş dakikalık.
Çizginin altında satmış ama üstüne çıkınca da almış. Sen de bunu yaparsın. Bunu bir yaparsın, iki yaparsın. Bir gün bu çizginin altına on beş dakikalıkta indiğinde sen satarsın. Belki de orası en tepedir ve sen satmış olursun. Şimdi pozisyonu böyle bir yerde sattığında ne yapıyorsun? Tekrar alman için yükselişi de kaçırmaman lazım bu arada. Çizginin üzerine alman lazım. Doğru mu? O zaman periyotu küçültüp böyle bir stratejiyle o zaman sen bu hisseyi en tepeden satma arzusuna kavuşmuş olursun. Bunun tek bir yolu budur. Evet. Şimdi hangisine gelelim? Doğan Holding'e gelelim. Seanslık majör göstergeyi açalım. Bakın ne dedik? Çizginin altında satarlar. Ahmet, Mehmet, Cem, Ayşe, Fatma, Merrill Lynch, Yapı Kredi, Deutsche, adınıza ne gelirse, kim gelirse. E burada da alırlar. Yani bunu yirmi sene öncesine de baktığımızda böyleydi. Burada Ahmet, Mehmet de vardı. Burada da vardı yabancı. yirmi sene önce de vardı. Birileri gelir çıkar. Kimin aldığıyla uğraşmayın. Bu hisseyi kim almış? Elinde ne kadar toplamış? Yabancı mı alıyor? Pastayla bakmayın. Pasta size nereden alıp satacağınızı söylemez. Siz soruyu tam tersine sorun. Ben o akşamleyin bakmış olduğum pastada bu malı buradan buraya kadar götüren adamın, kurumun, kim olursa olsun bunun al-, aldığı yerden almak istiyorum deyin. Bununla beraber satmak istiyorum deyin. Soruyu değiştirin. Yani akşam pastaya bakıp da garanti topluyor, şu topluyor, Merrill Lynch topluyor demek yerine onların aldığı yeri, onların sattığı yeri sorgulamaya başlayın. Böylelikle onlarla alıp onlarla satarsınız. İşte sistem dediğimiz bizim yapmaya çalıştığımız olay da bu. Onların aldığı yeri görüp onların sattığı yeri görmek. O zaman geriye ne kalıyor geriye? Onlarla alıp onlarla satmaya kalıyor. Bir de elimizde bir sistem var. Neyi söylüyor bize? Yönü söylüyor. Diyor ki bu çizginin üzerinde hızlıca yukarı gider. E altında da düşer. Gayet net değil mi? Geldiniz mesela bunu trade edeceksiniz. on beş dakikayı açtınız. Bakın bugün neler yapmışlar. Şunu sileyim şöyle göstereyim. Hatta düşüşün geldiği zamana bakalım. Bakın. Görüyor musunuz? Bu adam bunu burada satmaya çalışırken size fırsat da vermiş. Burada saatlerce kalmış, on beş dakikalık periyotu açtım. Sonrasında vurmuş. Ve bütün hareketlere bakın. Çizgi üzerinde almışlar, altında satmışlar. Yapı gayet net değil mi? Bakın geriye doğru gidiyorum. Ayın on üçüne on beşine bakıyorum. Çizgi üstünde almışlar, altında satmışlar. İşte bunu yapabilmek amaç. Yani nerede alıp nereden satacağını bilmek.
E, periyotu küçülttükçe daha çok alsat yaparsın. Çünkü o periyot her hareketi duyarlıdır. Bakın o gün çöküş gelmeden önce önce satmışlar, bir almışlar, satmışlar. De, her hareket okur. Yok ben o kadar alsatla uğraşamam, yapamam de, diyorsan geçersin altmış dakikalığa. Ne olur? Diz bileğinden satarsın. Topuktan satacağına ya da e, alacağına. E, satacağın zaman da işte saç telinden satmazsın, boyundan satarsın gibi. Gayet net değil mi? Anlatmaya çalıştım o. Parsan'a gelelim. Şimdi Doğan Holding'de dur bir dakika atlamayalım orayı. Seanslık majör göstergeye baktık. Yön neresi dedik? Altı dedik. E, çizginin altında kaldığı sürece yapı nettir. Her yükseliş tepkidir. Ama çizginin üzerine çıkarsa da yapıyı gayet net biliyorsunuz değil mi? Şimdi Parsan'a bir bakalım. Sorulanlardan. Bakın çizginin üzerinde alıyorlar. E bunu çizginin altında da burada satmışlar, burada satmışlar. Sattıkları yere odaklanın. Soruyu şöyle sorun. Pastanın kimin aldığıyla uğraşmayın. Ben bu hisseyi o pastada alan kişilerle buradan almak istiyorum. Onlar nereden satarsa da satmak istiyorum. O zaman da ne yapacaksın? Atıyorum. Geleceksin bir on beş dakikalık periyota. Bak karşında ne var senin? Çizginin altında sattıklarını, aldıklarını görüyorsun. İyi de ben koca bir günde burada bir, iki, üç defa al sat yapmak istemiyorum. Ay ay. Geçersin altmış dakikalığa. O zaman buradan alırsın. Ne zaman çizginin altına inerse de oradan satarsın. Al sana trade. Al sana strateji. Gayet net değil mi? Yeşil hissesine gelelim. Öncelikle ana yöne bir bakalım. Ana yön ne diyor bize? Çizginin altına inmiş. Bakın soruyu hep şöyle sorun. Buradan malı kim topladı diye her gün takastan bakma. Buradan onlarla almaya çalış. Kural bu. İşte böyle para kazanırsın. Burada da onlarla satmaya çalış. İşte ana yön ne yapmış? Çizginin altında. Görüyor musun? Son üç bar çizginin altında. O zaman soru gayet net. İyi de bunu en tepeden nasıl satabilirsin? Periyotu düşür. on beş dakika. Buyur buradan sat. Ya da ne bileyim altmış dakikalıya getir. Ben o kadar alsat yapmak istemiyorum. Buyur. Her hareketi gösteriyor. Çizginin altındaki yapı gayet net. Diğer hisselere geçelim.